Bugün burada İl Başkanımız Nihat Yeşiltaş, Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcımız Mert Aslan ve Hasan Bakmaz, İl Kadın Kolları Başkanımız Nigar Bölüker, Gemlik İlçe Başkanımız Servet Pehlivan, Gençlik Örgütleri İlçe Başkanlarımız ve yönetim kurullarımız ve tüm adalet arayışında olan Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri, Bursa halkı burada Ekrem Başkanı'nın yanında, burada adalet aramaya, burada sesimizi duyurmaya geldik. Hepiniz hoş geldiniz. Saygılar, sevgiler. Dün İstanbul'daydık. Mert Başkanımla, Hasan Başkanımla. Dün İstanbul örgütümüz Ak Merkez'den TRT binasına yürümek istedi. Sözleri genel başkan yardımcılarımıza verdiğimde onlar da belki o anları anlatırlar. Bir korku var. Ekrem Başkanımız 13 Mart'ta Bursa'ya geldiğinde bir şey söylemişti. Demişti ki mahkemelerde adalet yok demişti. TRT'de duruşmayı canlı yayınlamaya korkanlar bu talebimizi şimdi daha yüksek sesle duysunlar. Bizler taleplerimiz ne pahasına olursa olsun biz bu yoldan ve mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Bunu saray da duysun, bunu Ekrem Başkanımız da duysun, bunu Silivri duysun, bunu Ankara duysun, bunu tüm Bursa duysun. Bizler asla bu yoldan vazgeçmeyeceğiz. Bizler Silivri zindanından Çankaya'ya Ekrem Başkanımızı taşıyacağız. Ve burada iki zemin var arkadaşlar. Bir, bizim bu talebimiz halkın haber alma hakkı ve şeffaflıktan geçiyor. Çünkü iddianame bomboş. İddianamenin içerisinde 969 kere hatırladığım kadarıyla var. 774 kere bilmiyorum kelimesi var. 691 kere mışlar, mişler, muşlar var. 546 kere duydum var. 499 kere olabilir var. Bu iddianame bomboş. Biz bu kumpasları daha öncesinde de gördük. 23 yıllık iktidar artık kokuşmuş düzen, artık Türkiye'ye hiçbir fayda gelmeyen bir tek adam rejimine dönüşmüş durumda. Biz bunların hepsini Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında değiştireceğiz. Diğer bir zemin ise Ekrem İmamoğlu'na güven.
Trabzon'un evladı yolsuzluk yapmış sözde. Hodri meydan diyoruz. Duruşmaları TRT'de yayınlayın diyoruz. Sizler İmralı'ya gitmeyi düşünürken bizler Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzlukla alakası olmayan, yan yana bile gelmeyen bir zeminde buluşuyoruz. Sizin zemininiz kaymış durumda. Bizim zeminimiz, bizim ufkumuz Atatürk'ken sizin zemininiz İmralı'ya düşmüş durumda. Bunu biz kabul etmiyoruz. Bizler gençler olarak kabul etmiyoruz. Ekrem İmamoğlu milletin adayı. 15,5 milyon yurttaşımız Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı belirledi. Cumhurbaşkanı adayımız erken seçim çağrısı için tüm Türkiye'yi gezdi. Baktı ki erken seçim geliyor, halk seçimi istiyor, halk kırılmış, mutfak boş, ocak boş, cep boş. Artık erken seçim geliyor. Ne yapalım? Ekrem İmamoğlu'nu hapsedelim. Neyle hapsedelim? Yolsuzluk davalarıyla. Hadi şimdi iddianameyi yazdınız. Haydi şimdi duruşmayı TRT'de yayınlayalım. Hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan.
TRT uyuma, duruşmayı yayınla.
Değerli yurttaşlar ve basın mensupları, aramızda protokollerimiz var. Sözleri ilk önce protokollerimize vereceğim. Sonra